Arkadaşlar merhabalar herkese. Bugün mantı günümüz bizim. Şöyle Aliş masumca bekliyor bizi. Şöyle hepsine dolduralım. Ali bu kadar yeter sana. Olur mu? Al.
Yetmez.
Daha mı fazla doldurayım? Peki.
Ben biraz daha salça.
Kızlar burada ev hanımlarına destek amaçlı. Bir dakika anneciğim, bir dakika dur. Ev hanımlarına destek amaçlı bugün mantı yapıyordular.
Anne biraz da bana dök.
Ben oradan aldım mantıyı. Mantı açıp satıyorlar. Kendim bugün evde açmadım, yapmadım. Aa, Ali her yeri.
Biraz
Yoğurt oldu.
Çok da güzel açıyordular. Ama yoğurt da benim evde yaptığım yoğurt.
Anne biraz fazla koy.
Tamam dur. Yoğurt da benim evde yaptığım yoğurt.
Biraz fazla koy bana.
Şöyle sağlıklı.
Anne biraz fazla koy.